Ben meme görmek istiyordum. Hiç görmemiştim. Abi benim yani 3 tane sevgilim oldu son 2 sene içerisinde. Üçü de abi erkek çıktı. Yemin ediyorum abi.
Oğlum nasıl anlamadın lan erkek olduklarını?
Abi yani tırnakları boyalıydı, makyajı, saçı falan her şey vardı yani. Ben onunla birincisiyle olduğumda hiç meme görmedim.
Peki nasıl anladın? Onlar durup dururken sana gösterdi mi?
Evet abi ben meme görmek istiyordum. Hiç görmemiştim. Anlatayım mı?
Anlat.
Abi şimdi ben dedim ki açıkça söyleyeyim ben hiç meme görmedim. Görmek istiyorum dedim. Ben de vallahi ben sana ciddi düşünüyorum.
O da ciddi düşünüyorsan bu bilgiyi gör dedi.
Bana sonra dedi ki ben sana göstereceğim dedi. Eyüp Gazi Parkı'na gel.
Parkta gösterdi.
Evet abi ben de o kadar seviniyorum. Hayatımda görmemişim. Ben bilmiyorum oraya gösterecek.
İyi de oğlum daha önce hiç manitan olmadı mı? 35 yaşında adamsın.
Abi oldu da göstermediler. Abi sen günde kaç defa görüyorsun? Yani pardon.
Kral moralin bozulur.